Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Suriye ve Rusya ilişkileriyle ilgili. Malumunuz Suriye Devlet Başkanı e, Ahmet Eşşera'nın Rusya ziyaret edeceğini Türk ve dünya basında duyuran ilk gazeteci ben oldum. Arada e, Suriye'deki haber kaynaklarıma tekrar teşekkür ederim. Ben o haberi yaptıktan, videoyu yaptıktan sonra bugün akşamdan itibaren yeni devrimci Suriye yönetimine, Suriye Halk Yönetimine karşı inanılmaz bir yıpratma kampanyası başlatıldı. Ve bu kampanyayı başlatan hesapların tamamını sosyal medyada Instagram, Facebook, Twitter, yeni adıyla X, tamamını e, İran menşeli, İrancı olması, Arabı, İngiliz'i, Türkçesi, Fransızca, Çince bile yayın yapanları gördüm. Ve bir kısmı da İsrail menşeli. I P numaralarını buluyorsunuz arkadaşlar. Hemen ülkenin I P numarası belli. Her ülkenin I P kodu belli. Görüyorsunuz neresi olduğunu. İnanılmaz bir kampanya yürüttüler. İşte Şaraa hani bu devrimciydi, ülkeyi satıyor. Bak işte Esad dev iktidardayken İsrail hiç dokunabiliyor muydu? Halbuki her gün istediğini vuruyordu. Şam'ı falan vuruyor. İran Büyükelçilik binasını vurdu ya. Seslerini bile çıkaramadılar. Korkak tavuk gibi şey yaptılar. Yani kuyruklarını bacalar, bacaklarının arasına kısıp sustular, pustular. İşte bir simülasyon yayınladılar. İran e, Simülasyon Cumhuriyeti. Şimdi inanılmaz bir kampanya yaptı. Ve ertesi gün herkes baktı, dünyanın haberi yok. Daha benden sonra şey işte uluslararası ajanslar e, birkaç saat sonra gece yarısı haber yaptılar. Ve e, Eşşera gitti, görüştü. Görüşmenin içeriği tabii ki bizimle paylaşmazlar. Ne kadar dostlarımız, gazeteci anlamında dostlarımız orada varsa da e, onlarla da paylaşılmaz. Devletler arası özel görüşmelerde onlar orada kalır. Yani devlet ciddiyeti de odur. Eğer bir sır veriyorsa o ekip zayıf olduğunu gösterir. Ve e, inanılmaz yüklendiler. Şeyban'ı sattı bilmem ne, Tartus üssü açıldı, Himeyim açıldı, başka üsler verecekler, Rus askeri tekrar gelecek, hani tam bağımsızdı, bu mu bağımsızlık? Lan arkadaş, Rusları Suriye'ye getiren şey mi oldu, Eşşara mı oldu? Suriye devrimci hükümeti mi oldu? Suriye halkı mı oldu? Siyonist Molla rejimini ve Hizbullah teröristlerini, Fatimiyun teröristlerini Suriye'ye getiren e, E Şaraa ve devrimci hükümet mi oldu? Hayır. Sizin ağababanız Siyonist Ayetullahlar, şeytanın ete kemiğe bürünmüş hali olan Hamenei ve ekibi getirdi. Hizbullah'ın şu anda cehennemde yanan lideri Hasan Nasrallah. Ne dedi? Videoları var. Gelin YouTube'a, her yerde, bütün sosyal medya platformlarında var. Diyor benle Hacı Ağa, Hacı Ağa dedi de Kasım Süleyman zaten söylüyor, devamında da söylüyor. Benle Kasım e, konuştuk diyor. Kasım Süleyman'ı gitti Putin'i ikna etti. Rus askeri öyle geldi, biz Suriye'yi kurtardık diyor. Nah kurtardı. İkisi de cehennemde yanıyor. Allah onları ve onları sevenleri, onların bu zulmüne karşı susanları ebediyen cehenneminde tutsun. Amin diyorum. Gerçekten. Çünkü ben arkadaşlar bu gözler şahit olduk Suriye'deki o vahşeti. İnsanların açlıktan nasıl köpek kovalayıp öyle orada kafasına vura vura köpeği öldürdüler ve parçalayıp etini paylaştılar. Ben bunu gördüm Halep'te. Kedi yoktu sokakta. Bütün kedileri kesip yemişler. Ve yüz bin insan öldü. Hizbullah ee, ve İranlı Fatimiyun teröristleri şehri kuşatmışlardı. Ne dışarı insan bırakıyorlar ne içeriye bırakıyorlar. Ve hiçbir damla suyun dahi şehre girmesine izin vermediler. O Şeyh Maksud mahallesi hariç, P K K terör örgütünün S D G'nin kontrolündeki olan mahalle hariç. Şeyh Maksud ve Eşrefiye. Şeyh Maksud her neyse Eşrefiye de etkilendi bu ambargodan. Neyse diyeceğim, bunlar inanılmaz şey yaptılar. Fakat görüşmelerden nispeten bazı şeylerden haberim oldu. Şöyle oldu, adamlar açık açık, siz eğer orada var olmak istiyorsanız bize şu konuda yardımcı olursanız oturur değerlendiririz. Ve öyle sonsuza kadar kalma falan anlaşması yok. Yıl konacak falan diye. Neyse. Açıklama yapıldı. İşte Suriye'nin altyapısına, özellikle enerji altyapısına Rusya yatırım yapacak falan. Çünkü adamlar hem askeri hem de normal altyapısı Sovyet. Tam Rus e, sanayi sektörüne uygun yapılmış. Baba Beşar, baba Esad'ın babası Beşar, e, Hafız'dan beri öyle. Sistem Rus sistemi. Ordusu da öyle. Bir orduyu veya bir şebekeyi, özellikle elektrik, su şebekesini tutup bir sistemden yeni bir sisteme çevirmek öyle kolay değil. Çok zor ve zaman alır. Neyse uzatmayayım arkadaşlar. Böyle çok yoğun saldırılar. Bu, bu anlaşmaları yaptılar. Daha doğrusu prensipte kendi taleplerini dile getirdiler. Esad'ı istediler. Putin Esad'ı vermeyecek, ona eminim.
Ee, bununla ilgili video hazırlarken daha bir şey söylemem erken çünkü Rusların bu konudaki tavırlarını bilmiyorum dedim. E, aldığım bilgiler kesinlikle vermeyecek. Yani ne olursa olsun. Buna karşılık Suriye başka tavizler de koparacak. Koparsın. Şu anda adamın derdi ülkesini ayakta tutmak. Devlet sistemini yeniden canlandırmak, memur maaşlarını vermek, yargı, eğitim ve sağlık hizmetlerinin, ulaşım, iletişim hizmetlerinin kesintisiz ve can güvenliğinin, can mal e, güvenliğinin e, sağlanması. Adam şu anda tek derdi o. Ve bugün e, artık e, şey dayanamadılar. E, bugün Suriye hükümetinden bir açıklama geldi. Dedi ki biz Rusya ile hiçbir anlaşma yapmadık. Aksine yapılan bütün anlaşmaları askıya aldık. Hem de bunu Suriye Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani söylüyor. Arkadaşlar Esad Hasan Şeybani, Şeybani, Şeyban'dan gelme. Şeyban Türkistan'da bir şehrin adı. yüzde doksan dokuz nokta dokuz bu Türktür. Araplaşmış Türk. Çünkü Şeybani yani Araplar, Arap kültüründe gelen muhacir aile istersen beş milyon olsun geldiği yerden adını alır. Hatta Orta Doğu bizim Asya kültüründe de öyledir. Mesela şey e, Mevlana'ya Rumi diyorlar. Niye Rumi şeydir? Anadolu Rum, Roma toprağı da onun için Mevlana Celaleddin Rumi derler. Veya e, ne bileyim El Türkistani veya gibi Horasani gibi gibi isimler var. Hümeyni mesela Ayetullah Hümeyni denen Ruhullah Musavi El Hümeyni, o da cehennemin odunu. Hindistan'ın Hümeyn kasabasından gelme. Hint Şiisidir Hümeyni. Zaten kaşlarına falan tenine bakarsanız tipik bir Hintli. Ee, bu Şeyban'ın yüzde doksan dokuz nokta dokuz Şeybanlı Türktür yani köken olarak. Ve Şeyban dedi ki Rusya ile devrik rejim arasında yapılan anlaşmaları kabul etmiyoruz. Bu anlaşmaların tamamı askıda ve henüz yeni anlaşma yapmış değiliz. Ve devam ediyor. Ülke basınına gündeme ilişkin açıklamalarda bulunuyor. Ee, burada şeyden basından aldıklarımı söylüyorum. Diyor ki Suriye'deki dönüşümü hedef alan veya ülkeyi kutuplaştırmaya amaçlayan girişimlere karşı ülkeyi koruduklarını belirtiyor ve şöyle diyor. Yeni Suriye uluslararası platformlarda önceki dönemin aksine ilham kaynağı olan ve gurur veren bir örnek olarak kalacaktır. Şey ben devam ediyor. İran şey Cumhurbaşkanı Ahmet Eşşara'nın Birleşmiş Milletler'deki konuşmasının duygusal bir içerik taşıdığını ve Suriye hikayesini özetlediğini söylüyor. Ve devam ediyor. Diyor ki Cumhurbaşkanı Şara'nın B M konuşması Suriyelileri ilk kez gerçekten temsil eden tarihi bir adım ve doğru.
Rusya ile ilişkilere geliyor. Diyor ki Rusya ile devrik rejim arasında yapılan anlaşmaları kabul etmiyoruz. Bu anlaşmalar tamamı askıda ve henüz yeni bir anlaşma yapmış değiliz. Rus tarafının üzerinde mutabık kaldığı nokta eski anlaşmaların yeniden değerlendirilmesidir. Rusya'nın başka şansı yok zaten. İsterse değerlendir. İmzalamıyorum. Ben dedim iş bitiyor. Ama çok doğru bir adım. Hatta Çin'i de getirsinler. Çin'e heyet gönderecekler. Bu Batı ve Amerikalı yamyamlara karşı Rus ve Çin yamyamlarını, vampirlerini denge unsuru olarak kullanmaları çok doğru bir adım. Ee, şey ben devam ediyorum. Yani gazeteci soruyor bu Rus askerlerin konu ve e, varlığı ne olacak? Diyor ki Rus askeri e, varlığının konumunun da müzakere başlıklarından biridir. Bu üslerin görev tanımı ve bulundukları yerlerin statüsü üzerinde konuşuyoruz. Adam ne desin? Evet, e, durum bu. Suriye'de Ruslara verilen bir üs yok. Bütün anlaşmalar askıda. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.